Merhaba. Kastamonu merkezi bitirdim. Çatalzeytin'e gidiyorum. Biraz denize girmek istiyorum. Ve Kastamonu'nun sahil şeridini de merak ediyorum. Kastamonu merkezde e, gezilmesi tavsiye edilen yerleri gezdim. Münire Hanım el sanatları e, alanını gezdim. Arasta gibi. Nasrullah Camii'ni gezdim. Çarşısını gezdim. E, Kastamonu'yu sevdim ben. Sonra e, merkez çarşıya on on iki kilometre kadar mesafede Şehit Şerife Bacı Tabiat Parkı'ndaki kamp alanında gece kaldım. Yani eğer yolunuz buralara düşerse kamp yapmak için değilse bile bir piknik yapmak için veya içinde işte kafeterya falan filan olan bölümler de var. Oralarda bir şeyler atıştırmak, çay kahve içmek için bile gelmenizi tavsiye ederim. O kadar güzel bir yer ki. Kuşlar. Bir kere en başta serin, püfür püfür. Ve kuşlar cıvıl cıvıl, e, tavşanlar, aklınıza gelebilecek her renkten tavşan, aklınıza gelebilecek her boyda tavşan. Zıp zıp zıplıyorlar, o kadar güzeller ki. Ayrıca e, videosunu çektim, size gösteririm. Şey var, bir ördek miydi, kaz mıydı? Ben tabii an, anlamam yani açıkçası. Ayıramam ikisini. Onlardan vardı, sürü halinde geziyorlardı. O kadar güzel bir ortam ki size anlatamam ve o kadar serin. Yani şu anda Türkiye'nin her yanında insanlar sıcaktan nefes alamıyor. Ama orası püfür püfür. Su var. E, zannediyorum ki dağdan falan bir yerlerden gelen bir su bu. Ondan sonra çok güzeldi yani. Çok sevdim. Tavsiye ederim, siz de gelin. Mutlaka.
Varlığından Akıp yokluğuna yazma beni, gelişine sevin.
Çatalzeytin'den çıktım. Ee, bir gün kaldım orada. Denize sıfır bir kamp alanı vardı. Çok güzeldi. Ee, orada çok güzel insanlarla tanıştım aynı zamanda. Ee, güzel aileler, güzel hanımefendiler, güzel beyefendiler, çok kibarlardı. Çok mutlu ayrılıyor, ayrıldım oradan. Sonra e, işte Abana, e, oradan İnebolu, oradan Küre derken Azdavay'a gidiyorum şimdi. Azdavay'da çok güzel bir e, yer varmış. Bir e, hem şeyin içinde e, böyle atlı spor gibi bir yermiş. Ya Ecevit çorbası diye bir şey var buralarda. Bu nedir acaba? Hiç bilginiz var mı? Duyup da söylemedim adınsa gizli kapaklı sevda türküleri.
Ya gelir girer girmez böyle dağlardan tepelerden aşağıya iniyorsunuz. Biraz evvel bin yüz yetmiş rakımdaydım. Şu an bilmiyorum ne, ol-, ne durumda olduğunu. Ama dağlara çıkıyorsunuz, tekrar dağlardan aşağı iniyorsunuz falan filan. Karadeniz böyle. Ve, e, şey, her yerde Ecevit çorbası diye bir şey görüyorum. E, bir daha görürsem mutlaka durup soracağım yani. Ve her şeyde, e, adı Ecevit bilmem ne işletmesi, Ecevit yolu, Ecevit bilmem nesi. Hep Ecevit koymuşlar adını. Yani Zonguldak falan evet ama burada neden her şey Ecevit onu anlayamadım. Ama çorbayı görürsem mutlaka girip soracağım. İçinde et yoksa da denerim hatta.
Şeyi.